Sırada ben. <laughs> Anlatacağım ama siz de çok kızmayın. Kuzum inan ki hiç beklemediğin anda oluyor ya. <laughs> Aynen. Hava aydınlanmadan işe gittiğim için çok mutluyum. Arkadaşlar bu arada ben galiba evleniyorum. Şey var ya bir tane dınk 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 dınk. <laughs> Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Şeyde diyorlar yani böyle şeyler için. Kuzum inan ki hiç beklemediğin anda oluyor ya. <laughs> Sinirim çok bozuk. İlk defa şekerli çay içiyorum üç dört senenin üzerine. Siz düşünün. Sizinle konuşmamız gereken çok fazla şey var ve çok uzun zamandır konuşamadık. Ne zaman konuşacağız? Bu arada şey var ya hani kötü zamanlar geçiriyorsundur ama kimsenin haberi yoktur. O sırada ben. <laughs> Tabii ki anlamazlar. Yani sen önce bir kendine bak. Yani ceketin üzerine de şu mont olmuş mu? Olmadı ama yapacak bir şey yok. Bu saçlarımı da bu renge boyattım. Ve yine pişman oldum. O kadar para verdim şu kuaföre. Yine o kadar pişman oldum. Yine gidip kendim boyayacağım. Mahvoldu saçlarım yine ya. Yine. Yine mi? Ben gidiyorum. Günaydın. Makyajını Okulda Yapanlar Derneği olarak size günaydın diyorum. Çıkışta kütüphaneye gideceğiz bu arada. Arkadaşlar hayat siz plan yaparken başınıza gelenlermiş. <laughs> Sinirim çok bozuk. Kardeşim hastanede, şu an saat on iki buçuk. Kardeşim hastanede, ben sözde gelecektim. Kütüphaneye gidecektim. Çok, hatta en son şey demiştim galiba. Kütüphaneye gideceğim ama çok yorgunum, evde ders çalışacağım demiştim. Kardeşim çok hastalandı. Yani ben geldim, yemek yedim, sonra baktım iş yerinden aradı çok hastayım diye. Onu almaya geldim. Oradan hastaneye geldik. Saatlerdir hastanedeyiz. Umarım çok kötü bir şey yoktur. Hala şey bekliyoruz. Sonuç bekliyoruz. Zaten iki saate yakında sıra bekledik acilde.
Bunu bilenler bilir, bir şey demek istemiyorum. Yani gerçekten ben plan yaptıkça böyle sanki hayat benim üzerime hayır onu yapamazsın bunu yapacağız diye geliyor. Neyse, vardır Rabbimin bir bildiği. Umarım dediğim gibi kötü bir şey çıkmaz. O şekilde ben şu an arabada onları bekliyorum. Annemle onlar acilde sonuç bekliyorlar. Ben de arabada onları bekliyorum. Bu videoyu da böyle kapatalım. Daha sonrasında ne yaptığımıza bakarız ama ben size şey anlatayım ya videoyu kapatmadan önce. Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Anlatacağım ama size çok kızmayın. <laughs> Ya gerçekten benim çok ilginç şeyler yaşadım bu bir ay içinde. Her şey böyle çok ani oldu. Onu geçtim. Ben A Ö F sınavlarına hazırlanıyordum ya hani açıktan okuduğum üniversite için. Arkadaşlar ben onun bir tanesine çok güzel çalışmıştım. Ve benim cumartesi günü sadece sınavlarım vardı. Sabahtan ve öğleden sonra. Ben cumartesi günü sabahtan iki tane sınavım vardı. Öğleden sonra da üç tane sınavım vardı. Beş tane dersim var toplam. Sabahtan olan sınav benim çalıştığım bir sınavdı. Yani gerçekten yediğim yuttuğum yüz alabileceğim bir sınavdı neredeyse. Hadi abartmayayım ama doksan falan alırdım yani. O sınavdan garanti. Ve ben uyuyakaldım ve o sınava gitmedim. Ve öğleden sonraki sınavlara gittim. Tabii onlara çalıştım ama o sabahki sınav kadar da çalışmamıştım. Çok kötü notlar almadım ama daha iyisini yapabilirdim. Kendime çok kızdım o sınava girmediğim için. Sonuç olarak o sabahki iki sınava girmemiş oldum ve notum sıfır. <laughs> Şu an yüzde altmıştı galiba final değerlendirmesi. altmış üzerinden düşünürseniz benim garanti yüz almam lazım. Aldığım yüzün bile yüzde altmışa hesaplanacak. Gerçekten çok gerginim. <laughs> Çok mutsuzum şu an. Bunu öğren, bunu tabii bunun için daha önce de ben biraz üzüldüm de anlatırken tekrar üzülmüş oldum şu an. Öyle. Arkadaşlar ben size yine de şeyi söyleyeyim. Ben şöyle çalışıyorum şu an. İlk önceliğim A Ö F sınavları. Dediğim gibi haftanın birkaç gününde onlara mutlaka bakıyorum. Onun dışında ben şu an tarihten şeye geldim. Osmanlı kültürü ve medeniyetine geldim. Aslında gelmedim. <laughs> Osmanlı, ben ilk konuyu atladım şu an. Ve Osmanlı kültürü ve medeniyetinden başladım. İki videosunu falan izledim Ramazan Hoca'nın. Ya başka hocadan dinlemek istedim ama baktım ki olmayacak. Sonra zorlamak istemedim. Direkt Ramazan Hoca ile devam ediyorum şu an. Siz hangi hocadan dinliyorsunuz? Eğer dinlediğiniz ve beğendiğiniz bir hoca varsa onu da söyleyebilirsiniz. Ama benim kesinlikle vazgeçmeyeceğim galiba tek bir hoca var. O da Ramazan Hoca. <laughs> Ramazan Hoca'dan dinliyorum. Yani yolda gidip gelirken benim yaklaşık bir iki saatim kalıyor ve ben o bir iki saatte işte kulaklıkta yolda nasıl olsa gidip geliyorum boş vaktim diye ben o videoları izleyebiliyorum. Ve aynı şekilde tabletten zaten soru çözdüğüm için tabletten de bir şekilde sorularımı çözebiliyorum o videoları izledikten sonra. Aynı şekilde coğrafyayı da arkadaşlar ben şu an Bayram Meral'den biliyorsunuz başlamıştım ama Engin Eraydın'a döndüm. Yani Bayram Hoca Bilmiyorum, Engin Hoca'nın biraz daha böyle detaylı ve daha güzel anlattığını düşünüyorum. Bayram Hoca'dan o yüzden tekrarları dinleyeceğim. Engin Hoca'dan başladım. Zaten şeyleri bitirmiştim, biliyorsunuz onu. Onu söylemiştim size. İlk konu, ilk ünitenin adını unuttum şu an. O kadar kafam karışık ve karman çorman ki her şey. İlk üniteyi bitirdim coğrafyadan. İkinci ünitede yer şekillerindeyim şu an. Yani yer şekillerinin de ortasına falan geldim. Bilmiyorum. Dediğim gibi o şekilde ilerletmeye çalışıyorum. Matematikten üstü bitti, köklü bitti. Rasyonel bayağı ilerledim. Şu an bayağı. <laughs> Bir tek yapamadığım çarpanları ayırma kaldı. Onu halletmem lazım. Bir de diğerlerini de biraz üstünden geçmem lazım. Dediğim gibi birazcık benim için zor bir süreç oldu bu zamanlar. Daha iyisini yapmaya çalışacağım. Okul falan çok yoruyor. Onun dışında yani bu evlilik teklifi süreci de birazcık kafamı karıştırdı açıkçası. Yani şundan dolayı kafamı karıştırdı. Ben beklemiyordum böyle bir şey. Ciddi anlamda beklemiyordum. Ben işte yani arkadaşımızın düğününe gidiyoruz diye biliyordum. Ve böyle birden böyle bir şey olunca, ya tabii ki vardı zaten aklımızda öyle bir şey ama hani bu kadar beklemediğim bir anda olması bilmiyorum. Beni şaşırttı. O, o yüzden de onun da böyle bir çalkantılı dönemine girmiş oldum aslında. Umarım hayırlısı olur. Bir şey yazmışlar yorumlara. Onlara da çok güldüm bu arada. Atanamayınca evlenmeyi <laughs> tercih etti. Zaten vardı arkadaşlar benim sevgilim. Yani hani bilmiyorum. Şey diyorlar ya, gerçekten bir isteme şey beklemediğin anda oluyor falan diye, galiba öyle bir şey. Ben yine çok fazla konuştum. Ben en iyisi kaçayım arkadaşlar. Yarın tekrar başka bir vlog başlayalım. Hatta yarınki vlogda ne yapalım biliyor musunuz? Akşam kütüphaneye gidelim. on saat dersin üzerine. Ama ben bugün uyuyamayacağım. on iki buçuk desen şu an on iki kırk beş oldu. Ben bunları size anlatana kadar tabii ki. Yani onlar gelse ben eve gitsem altıda zaten kalkmam lazım. Muhtemelen yarın da gidemem çünkü çok yorgun olurum. Ama olsun, hafta sonu vlogu çekeriz belki sizinle. Arkadaşlar kısaca benim günlerim ciddi anlamda yaptığım planları uygulayamamayarak geçiyor. Yani kesinlikle. Çok büyük bir hevessizliğin içindeydim zaten bir süre. O yüzden uzaklaşmak da istedim aynı zamanda. Öyle de bir durum oldu. Yani bilmiyorum sizde de var mı bu, sadece ben mi yaşıyorum ama sadece ben yaş- sadece benim yaşadığımı düşünmüyorum yani böyle bir şeyi. Bilmiyorum. Dediğim gibi ne yapacağım onu da bilmiyorum. Çok hani artık geto. Bu arada şey açıklandı. Tekrar merkezi alımlar açıklandı. Merkezi alımların tercihlerini nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız yorumlara yazın. Ben size onun için bir video çekerim. Hatta en kısa zamanda çeker paylaşırım. Eğer bilmiyorsanız detaylı işte kodlar nereden bakılıyor, nasıl tercih yapılıyor ve vesaire bilmiyorsanız bana yazın. Ben yani yorumlara yazın. Ben onun da videosunu size çekerim ya da Reels videosu şeklinde çekerim. Bir şekilde hallederiz yani. Ben ona da tercih yaptım. Yani olmaz muhtemelen. Çünkü şey diyorsunuz ya işte şeyler doksanın üstünde, doksan beşin üstündeki mühendisler vesaire başvuruyor. O yüzden çok zor işte senin orayı kazanman vesaire, oradan yaptığın tercihler falan diyorsunuz. Haklısınız bir yerde. Yani ben yine pişman oldum bu arada. Maliyeden dört yüz seksen tane mi ne bölüm vardı başvurabileceğim ve ben mezun olmadığım için onlara yine başvuramıyorum. Yine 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 ve yeniden yine ben. <laughs> Yani ben yine bak video kapatmaya çalıştıkça hala konuşmaya devam ediyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bu sefer gerçekten gidiyorum. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.